Arkadaşlar benim o kadar fazla Nido traktörüm var ki herkese traktör hediye edeceğim. Bu traktörler artık sizin köylüler. İçinde ben bile boğuluyorum. Arkadaşlar uçan ne var? Söyler misiniz bir? Var tabii ki de bir şey. Ben eve gidip geri geleceğim. Siz beni bekleyin. Baba sen gel. Bakın Enderman oldum ben. Bir daha geliyorum. Gidip bir daha geliyorum. İnşaatçıyım ben. Ben inşaatçıyım o zaman. Hemen şehire gidelim. Ha bakın. Hello, şehire geldik bu sefer. Burası inşaat alanım benim. Kafalımda kafalık var. Boruyu kazacağız yani. Boru kazacağız. Bildiğiniz boru. Uçarak kazmayacağız tabii ki. Yerden kazacağız.